Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Hollandaca dilinde geçmiş zamanda, yani daha çok Hollandalıların kullandığı geçmiş zamanda voltooide tegenwoordige tijd'da fiilleri göstereceğim ve bu fiillerin cümle içerisindeki kullanımına bakacağız. Hazırsanız buyurun başlayalım. Hemen açıklamaya tekrardan bakalım. Voltooid tegenwoordige tijd. Değerli arkadaşlar, voltooid tegenwoordige tijd tamamlanmış geçmiş zaman demektir Hollandaca'da ve bu günlük hayatta çok sık kullanılan bir zaman dilimidir. Werkwoordenlar yani fiiller ise e, az sonra göstereceğim cümlede karşınıza çıkacak dedikten sonra hemen örneklere ve açıklamalara birlikte bakalım. Değerli arkadaşlar, ilk örneğimiz ik heb gedaan. Ik heb gedaan. Ben yaptım. Arkadaşlar, gedaan fiilimiz aslında mastar haliyle doen demektir. Yani yapmak. Heb ise burada arkadaşlar hebben yardımcı fiilidir. Voltooid tegenwoordige tijd'de arkadaşlar her zaman heb, heeft ya da hebben yardımcı fiilleri ana fiilden önce gelmelidir. Diğer örneğe bakalım. Ik heb gewild. Ik heb gewild. Wild hatırlarsanız willen fiilinin voltooid tegenwoordige tijd'deki halidir. O halde ik heb gewild, ben istedim demek. Değerli arkadaşlar, kanalımı beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Ik heb gegeten. Arkadaşlar, eten fiilinin voltooid tegenwoordige tijd'deki yazılım hali gegeten. Öznenin birinci tekil halinde kullanımı ise ik heb gegeten, yani ben yedim. Ik heb het gegeten. Ben onu yedim de diyebilirsiniz. Ben burada cümle basit olsun diye sadece ve sadece öznenin birinci haliyle size veriyorum. Bir diğer örneğe bakalım. Ik heb gerend. Bu rend tabi rendelemek değil, rennen fiilinden gelen o koşmak fiili. Rennen mastar haliyle, yani yalın haliyle fiilimiz koşmak. Cümle içerisinde voltooide tijd'de kullanımı ik heb gerend. Ben koştum. Heb je gerend? Ja, ik heb gerend. Sen koştun mu? Evet, ben koştum diyoruz. Ik heb gelopen. Lopen fiilini hatırlarsanız yürümek, yürüyüş yapmak başka bir şeydir arkadaşlar. Yürümek başka bir şeydir. Bu böyle. Lopen, yürümek. Ik heb gelopen. Ben yürüdüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar örneklerimiz basit, anlaşılır ve yalın olduğu için sizlere faydalı oluyordur diye düşünüyorum. Ik heb gewandeld. Arkadaşlar, wandelen fiilini hatırlarsanız sportif faaliyet olarak yürüyüş yapmak. Wandelen.
Yürüyüş yapmak. Ik heb gewandeld. Ben yürüyüş yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Wat heb je gedaan diye bir soru duyduğunuzda ne yaptın? Ik heb gewandeld. Wanneer? Vandaag diye cümleyi bitirebilirsiniz. Ik heb gewandeld dedik. Ben yürüyüş yaptım dedik ve wandel'ın da cümledeki özne, e, yüklemin mastar hali olan wandel'ın olduğunu görmüş olduk. Değerli arkadaşlar, voltooide tijd'de bazen regelmatig, bazen de onregelmatig fiiller karşımıza çıkabilir. Onregelmatig fiillerde maalesef ezber yapmamız gerekiyor. Şu şekilde görüldüğü gibi. Ik heb gedacht. Şimdi düşünelim. Dacht, dacht, dacht. Denken fiilinin voltooide tijd'deki hali. O halde denken'ın nasıl dacht oldu? İşte burada ezber gerekiyor arkadaşlar. Bu onregelmatig werkwoord'tur. Ik heb gedacht. Ben düşündüm. Denken mastar haliyle düşünmek. Bir diğer örneğe geçelim. Wacht. Bu regelmatig fiildir arkadaşlar. Ik heb gewacht. Ben bekledim. Wachten fiilin mastar hali. Yani ezberlenilmesi gereken normal regelmatig bir fiildir. Wachten. Wacht op hatırlarsanız bekle. Ya da op wachten, beklemek bir şey üzerinde. Değerli arkadaşlar, şöyle derin nefes aldıktan sonra diğer örneğe bakalım. Ik heb voorgekeurd. Voorgekeurd. O zaman voorkeuren fiilinin mastar hali olduğunu görüyoruz. Tercih etmek, kiezen. Ama burada bu örnek veriliyor. Bu ka- e, kağıt işlemlerinde daha çok karşımıza çıkan bir fiildir diyebiliriz. Ben tercih ettim. Hemen breken mastar fiilinin voltooide tijd'daki hebbensiz kullanımına bakacağız. Bakın arkadaşlar, ben geldi. Ik ben gebroken. Ben kırıldığım için arkadaşlar, yani ben kırılmışım. Ik ben kullanılmış burada. Ik, ik heb gebroken dediğimizde arkadaşlar ben kırdım gibi bir anlamda gelebilir. Biz diğer örneğe geçelim hemen o zaman fazla kafa karıştırmadan. Ik ben gegaan. Bakın arkadaşlar, ben gidiyorum. Yani ben gittim. Gaan bizim mastar halimiz. Değerli arkadaşlar, ekseriyetle hebben yardımcı fiili kullanılmakla birlikte Hollandaca'da maalesef ben yani zijn yardımcı fiilleri de voltooide tijd'da karşımıza çıkabilir. Velev ki siz Hollandacayı yeni öğrenen biriyseniz ben ya da hebben'ı karıştırmanız sorun olmaz. Ik ben gekomen. Ben gittim. Değerli arkadaşlar, ben yani zijn ve hebben yardımcı fiillerini karıştırıp karıştırmadığına dair mesela vergeten fiilinde ik ben vergeten de diyebilirsiniz. Ik heb vergeten de diyebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Ik ben gekomen dedik. Ben geldim. Komen bizim regelmatig werkwoordumuz olan komen fiilinden geliyor. Hemen örneğe geçelim ve dediğim örnek karşımıza çıktı.
Ik heb vergeten, ben unuttum. Vergeten. Yani ben bir şeyi unuttum. Ik ben vergeten de ben herhangi bir şeyi yapmayı unuttum diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, anlam olarak birbirine yakın. Hemen tecrübe edinmek fiilinin Hollandacası olan ervaren arkadaşlar. Bu ervaren tecrübe edinmek dedik. Ik heb ervaren, ben tecrübe edindim ya da tecrübe ettim. Edilgenlik var burada arkadaşlar. Bir şeyi sahiplenip edindiğin için hep kullanıyorsun. Ervaren orada tecrübe. Ama arkadaşlar ervaren, ergevaren falan kulağı gelmedi oraya. Çünkü bu kendi başına ek alan bazı kelimeler var Hollandaca'da. Ont, b, er gibi bunlar h takısı almıyor. Buna dikkat edelim. Ik heb gekopieerd. Kopiëren. Arkadaşlar kopiëren kopyalamak demek. Ik heb gekopieerd. Ben kopyaladım. Ik heb het gekopieerd dediğimizde ise ben onu kopyaladım. Yani bildiğimiz kopyalamak, nüshasını çekmek. Hemen diğer örneğimize bakalım dostlar. Ik heb gelezen basit bir örnek. Lezen fiilinin voltooide tijd'daki hali gelezen oluyor. G takısı alıyor ve heb yardımcı fiiliyle birlikte öznenin birinci hali ik heb gelezen cümlesini ortaya çıkartıyor. Ben okudum. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, kıymetli izleyiciler, kanalıma abone olup like atarsanız ve dostlarınızla paylaşırsanız mutlu olurum. Ik heb gebonden. Ben bağlandım. Bağlanmak arkadaşlar, binden. Bakın iki defa Türkçesini yazmışım. Bundan dolayı özür dilerim. Bağlanmak yani Hollandaca binden'dir. E, voltooide tijd'de onregelmatig olarak bonden olmuş. Gebonden bağlanmak. Ama mesela bir de bağlamak anlamı da verebilir. Siz genelde bağlanma anlamını kullanın. İnternet şeyinde de falan görür. Verbinden denir. Verbonden, internetiniz bağlandı. Diğer örneğe bakalım hemen. Ik heb gegeven. Ben verdim. Geven vermek fiilinin voltooide tijd'deki hali ik heb gegeven. Ben verdim. Şimdi de almaya bakalım. Ik heb genomen. Ik heb genomen. Ben aldım. Nemen bir şeyi almak. Bir çantayı bir yerden bir yere almak ya da birisini almak. Opnemen, meenemen gibi örneklerde de karşımıza nemen çıkar. Almak. Ik heb genomen. Ben aldım. Genomen, nomen olduğu için arkadaşlar burada regelmatig değil, onregelmatig yani düzensiz fiil oluyor. Bunu gözden kaçırmayalım. Ik heb gemaakt. Ben yaptım. Hatırlarsanız doen da vardı. Doen da bir şey yapmak, maak da bir şey yapmaktır. Aynı anlamı verir arkadaşlar. Gemaakt.
Hemen sonraki örneğe geçelim. Ik heb gemasseerd. Masseerd arkadaşlar masaj yapmak. Ben oraya nasıl olduysa mesaj yazdım. Bundan dolayı da özür dilerim. Masseren, masaj yapmak. Mesaj değil arkadaşlar. Ama masaj yaparak bir mesaj vermek istiyorsanız yine aynı anlamı verebilir. Ik heb gemasseerd. Ben masaj yaptım. Ik heb genoten. Ben zevk aldım. Arkadaşlar genoten, genieten fiilinin voltooide tijd'deki halidir. Genieten mastar halidir fiilimizdir. Yani zevk almak. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hemen sonraki örneğe de bakalım ve konuyu toparlayalım. Ik heb gegolden. Gelden fiilinin voltooide tijd'deki hali gegolden. Ben başvurdum, ben kaydoldum. Gelden bir şeye başvurmak, bir şeye kaydolmak. Geld de arkadaşlar para olduğu gibi geçerli bir anlamda verebilir. Bu fiil biraz tartışmaya açık bir fiildir. Siz şu anda buradaki haline bakıp bu şekilde öğrenirseniz istifade sağlamış olursunuz. Ik heb gegolden. Ben başvurdum, ben kaydoldum. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, kıymetli izleyiciler, buraya kadar sabredip beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Tot volgende keer.